Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Çok uzun zamandır video yapmıyordum. Çünkü çok yoğundum. İş yerimden istifa ettim. Kocaeli Dilovası ilçesinin Cumhuriyet Mahallesi'nde muhtarlığıma adaylığımı koydum. Çalışmalarım bu süreç altında olduğu için pek videoya zamanım olmadı. Siyaset gerçekten zor bir etken olduğunun farkına vardım. Yani siyasi kalıplarda bulunmadım ama sonuçta da sohbetini, muhabbetini ettiğimiz için siyasetin içinde olmuş oluyoruz. Bu bizim mahalle Cumhuriyet Mahallesi, ilk yerleşimcilerdeniz biz. İlk yerleşimcilerdeniz. Daha sonra akrabalarımız, tayfalarımız bu tarafa gelmeye başladı. Cumhuriyet Mahallesi öyle bir yerleşim merkezi oldu ki herkes buradan arsa alamazdı. Kiralık ev bulamazdı. Efendime söyleyeyim yani ne kadar yerleşmek istese de başarılı olamazdı. Yani o kadar seçkin bir mahalleydi. Nitekim belediye kuruldu. Belediye kurulduktan sonra hızlı bir gecekondulaşma oldu burada. Çok büyük bir hızlı gecekondulaşma oldu. Yani Cumhuriyet Mahallesi 500 kişi ise 1000 kişiye çıktı. 1000 kişi ise 2000 kişi, 3000, 4000, şu anda nüfus yaklaşık 18 bin, 20 bine dayandı yani. Böyle bir hızlı nüfus artışı oldu. Çünkü gecekondulaşmadan dolayı. Belediye de herhalde menfaati var ki herkese gecekondulaşmayı müsaade etti. Herkes bir yer aldı, gitti, yerleşti. Şimdi bu yerleşip gecekondulaşma olduğu süreç içerisinde Dilovası, bizim mahalle, diğer mahalleler sıkıntılar yaşamaya başladı. Çünkü gecekondulaşma olan bir yerde, hızlı olan bir yerde hiçbir zaman gelir düzeyi dengeli olmaz. Kimin parası yok. Yapmaya çalışıyor. Çarpıyor, çırpıyor. Bu süreçte mafyalık da ortaya çıktı. O onu gasp ediyor, o onu şey yapıyor. Tefecilik. Bunlar yerleşti. Bu süreçte de hizmet mahallelere girmedi. Girmedi yani, ben gözetiyorum, takip ediyorum, biliyorum yani. Mahallemize, diğer mahallelere hizmet girmedi ki çünkü gecekondulaşma. Bu yakın zamanlarda herkes farkında. Devletin herkese dairesine tapu alma fırsatı verdiği zaman adamın gecekondusu 4 katlı, 4 dairesine tapu alma fırsatı oldu. Herkesin böyle bir şey oldu. Ben de aynı şekilde ben de tapumu bu şartlarda aldım ama bizim evimiz gecekondu değildi yani. Dairelerimizin her zaman ayrı ayrıydı. Belediyede görünüyor. Su faturalarımız, elektrik faturalarımız ayrıydı yani. Bizimki değildi yani. Gecekondu değildi. Ama tek bina üzerinde dairelerimiz vardı. Biz de tapularımızı aldık. Bu süreçten sonra herkes gecekondu döneminden çıktı, yerleşik dönemine geçti. Yerleşik dönemine geçti. Bu hususta da herkes iş sahibi oldu. O çapulcular, çupulcular ekmek bulamayınca daha farklı yönlere gittiler. Ya da köyüne gittiler. Ya da başka yere gittiler. Bu süreçte bir temizlik oldu yani. Şu anda da Dilovası temiz bir yerleşim yeri. Hatta ben 2009'da Romanya'dan geldiğim zaman burada ben kendi evime yerleştim. CV'mi yazdım, hazırladım. Bir sürü firmaya gönderdim. Kimse çağırmıyor beni. Aslında nereden sen Tataristan'dan geldiğim zaman bir sürü yere CV çektim. Herkes çağırdı beni. Tekrar Romanya'ya çıkınca hiçbirini tercih etmedim. Romanya'ya gittim. Benim burada bakkal amcaoğlu var, ona sordum. Ya dedim, benim meslek tutulan bir meslek. Neden çağırmıyorlar? Bana şunu sordu direkt. Adresi nereye yazdın? Buraya yazdım. Dedim burada evi yazdım. Dilovası'nda, Kocaeli'den Dilovası'ndan kimse eleman, personel almıyor. Şaşırdım, hayırdır dedim. Dilovası bimlenmiş bir memleket. Evet, yani benim anlattığımdan bağdaşıyor. Yani gecekondulaşmadan dolayı tek mahallelere değil büyük firmalara da zarar verdiler. Hırsızlık kolay. Hatta burada Çolakoğlu fabrikası var. Kesinlikle Dilovası'ndan eleman almayacaksınız. Bağcılar'dan bile personeli var. Bağcılar'dan servis koyuyor. Diyor ya da ben burada Dilovası'nda bir personelle uğraşacağım diyor. Avukat parası vereceğim diyor. Mahkeme parası vereceğim diyor. Bilmem ne parası vereceğim diyor. Kesinlikle yasakladı. Bunu ben biliyorum yani. Duymuştum yani. Ama benimle bilgisi yok. Ben gitmedim. Nitekim biz de bir mahallemizin bir süreç içerisinde hiçbir hizmet görmedi. Şu anda da görmüyor. Bir ara bir temizlendi, bir asfaltlar, masfaltlar bir şeyler yapıldı ama sadece göz boyama. Dikkatimi çekti, çok eksiğimiz var. Sokak lambalarımız yanmıyor. Ana caddemizde lastikçi bilmem ne çok pis şeyler var. Efendime söyleyeyim. Yani bir değişime gerektiğini, eksiklerimiz çok. Eksikliğimizin en büyük eksikliğinin de muhtarlık olduğunu farkına vardım.
Şimdi sen belediyeye veya herhangi aşağıya mahallemize getireceğin devlet personelini, yani hizmet edecek kişiyi getiremiyorsan o adam da der ki ya Cumhuriyet Mahallesi'nden kimse bir şey istemiyor, boş ver, gitmenize gerek yok derler. Bunun farkına vardım. Muhtarı değiştirmeye karar verdim. Yani ben de Cumhuriyet Mahallesi'ne muhtarlıkta adaylığımı koydum. Çalışmalarımdan dolayı da video çekemedim. Çalışmaya başladım, çalışıyorum. Bugün karnım acıktı. Geldim eve yemek hazırlıyorum şimdi. Karnımı doyuracağım, yeniden çalışmaya çıkacağım. En büyük eksiklerimizden birinin muhtar ofisinin olmadı. Biraz araştırdım. Şu anki muhtar kendisi iş adamıdır. Sevdiğim bir arkadaştır. Aday olduğunu da biliyor. Hatta kendisine söyledim. Küs dargınlık yok. Kim kazanırsa o getirir. Yani sosyal bir şekilde getirmemizi tavsiye ettim. O da kabul etti. Öyle bir sıkıntı yok. Herhalde 7-8 tane daha muhtar çıkacak. <clears throat> Şimdi <clears throat> siyaset gerçekten zor olduğunu farkına vardım. İnsanlarla muhatap oldukça farklılıkları gözetiyorum. Yani bir de dedikoduları çok acayip yani. Gerçekler de var yani. Yani benim bir arkadaşım, çok samimi arkadaşım benim akrabayı arıyor. Diyor ki Ali Rıza Düzgün'ü destekleyelim diyor. O da ona diyor ki gitsin büfelerin önünde oy toplasın. Yani malum bunu diyen kişi de içki içen, ben içiyordum. Şu anda içmiyorum yani içki içen. Gitsin büfenin önünden oy alsın. Yani benim <laughs> akrabam bu yani. Bundan da karşılaş. Sorun yok. Kırılmam, kırılmam ben böyle insanlara. Bir insanın seviyesine inmeyi istemem. Seviyesi yüksek olan insanın seviyesine çıkmak isterim. Yani zor bir şey. Cumhuriyet Mahallesi'nin en büyük eksikliklerinden birisi de söylediğim gibi muhtarlık ofisi yok. Devlet bunu kuruyor. Şey farkına vardım. Şu anki arkadaş kendi binasının altından muhtarlık ofisi var. Çalışmalarımdan dolayı bunun kimsenin bilmediğinin farkına vardım. Yani bu yeri kimse bilmiyor. Muhtarlık ofisinin nerede olduğunu bilmiyorlar. Bir şey biraz daha araştırdım. Muhtarlık maaşı alıyor. Dükkan kirası da alıyor. Bunun da farkına vardım. Bu dönemde aday. Kendisi iş adamı, zengin, BMW'ye biniyor, servisleri var. Canım devlet nasıl olsa ödeme yapıyor, kira veriyor, maaş veriyor. Yani ben de olurum yani. Bilmiyorum artık yani. Gamsız değilim, olmam da yani, gamsız değilim de yani gamsız insan. Şimdi bazı ben yerini öğrendim, işim gücüm düştü. Gidiyorum bakıyorum çocuk var. Kendisini arıyorum. Bir güne kahveciye söyle, o anahtarı onda diyor. Versin sana işini görsün diyor bana. <laughs> Kahveci görüyor. Böyle bir muhtarlık. Yani bundan dolayı ben Cumhuriyet Mahallesi'ne muhtarlık madalyamı koydum. Çalışmalarıma başladım. E, Siyasetin çirkefliğini gördüğüm için bu videoyu çektim. Ben bu muhtarlık adayını ilk açıklayan benim. Çevreme geziyorum. Yani insanlar kıskanıyor mu, kıskanmıyor mu diye. Yani 7-8 sene seçmen çıkacak diyorum yani. Bak şu anda 4 tane var, 5 tane var. 6, 7, 8'i bulacak. Şimdi diyor ben de adayım diyor, ben de adayım diyor. Çıkanlar var, bilmiyorum artık. Onlar beni ilgilendirmez. Ben beni ilgilendiriyor. Bu şekilde bir çalışmam var. Yani bazı arkadaşlar beni izliyor. Hoşuma gidiyor. Teşekkür ederim kendilerine. Hani yani beni merak ettiklerini zannediyorum ama ya öylesine bir video çekeyim dedim. İnşallah kazanırım. Kazanırsam bir video daha çekerim. Yani bir yoğunum bu aralar. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.